Dedesini insan yapacağız yani.
Eleme eleme Google.
Check out my glove, too pretty. Too pretty for pain. Cheater! My mommy! Watch out, here I come.
Geldi. Hadi sen görmüşsün.
Sihirli günler ya. Hav hav diye girmeyin videolara. Lan düşünsene. Taci gibi oldu. Ben de burada mor... Taci rehberime kaydolmuş dediğine göre. Bakacağım şimdi rehberimde var mı yok mu, yapmıştır ama.
Ali vurma da benim de.
Şimdi benim Taci aramam lazım. Bakalım başımıza neler gelecek. İşte en sıkıntılı yer inşallah Dudu yoktur yanında falan. Eğer varsa bilin ki artık ben böyle ee, pati vereceğim size artık. Böyle pati ver diyeceğim, otur diyeceğim, oturacağım acaba. Yapacak bir şey yok. Yani biz de kangal oluruz yani. Bak kangal ve pitbull. Seçme şansım varsa onları seçeceğim. Şimdi bulldog olmayalım ya.
Pitbull.
Zaten diyeceğim, oturacağım acaba.
Pitbull değil mi tabii?
Yapacak bir şey yok.
Pitbull bela.
Yani biz de
Görüşürüz.
Bax, bax, qaqa.
kangal oluruz yani. Bak kangal ve pitbull.
Pitbull'a bak.
Seçme şansım varsa onları seçeceğim.
Otum.
E V two, we're one minute from egress.
Olmayalım yani.
Time for last checks. Take a look at your gloves for us. Make sure there are no tears.
Biraz da heybetli kangal.
Hala demiri gəl.
Nerede?
Aşağı dur.
İki metre boyu var yani.
Nerede?
Ben ne diyorum ya, ben kafayı yedim.
Allah'ın çekti.
Şu Taci arıyorum acaba ben.
Ne Kaka onu mənə də at, ne olur, ne olur.
Taci arıyorum. Aga Taci
Allah
Bunu
arıyorum bak.
rızası.
Taci. Taci.
Değil mi? Bunu.
Hadi Taci. Arıyoruz. Heh, açtı Taci.
sen bana gelmedin neyse.
Taci açtı. Taci ses ver Taci. Orada mısın? Şatoda mısın? Neredesin? Hav hav mı? Ya dizlerde sen konuşmuyor muydun Taci ya? Havav diyor hacı bu. Ya ne havav mı? Ya dur ben dur ben o dilden anlamıyorum. Ya sen konuşuyordun dizlerde ya. Pati ver bakayım. Pati. Taci. Şunu getir Taci. Ya Taci konuşsana Taci. Nasıl anlaşacağız biz seninle ya? Ben de havav diyeyim o zaman. Biz Taci'yle nasıl anlaşacağız? Ha kapandı. Niye böyle oldu?
Heç yerə qoymursan,
Elini.
Aa WhatsApp'tan yazıyor.
e?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur. Dur, dur, kıpırdama sakın. Kıpırdama. Kıpırdama, WhatsApp'tan yazıyor. Dur.
Berke yazdı dur. Oğlum demin sensin değil mi? Benim kim olacak başka? Benden başka var mı böyle? Biliyorsun yani bizden başka uğraşan yok. Evet benim. Çilek benle iletişime işte. Ee evet benim de. Niye benle konuşmadın?
İndi çıx.
Niye benle konuşmadın? Niye benle konuşmadın? Dur şu an onu öğrenmem lazım. Dudu bana havlama büyüsü yap. Ya Dudu da full büyü yapıyor hacı. Ben anlayamadım ki ya. Bu nasıl bir peridir ya? Peri dediğin iyi olmuyor muydu? Paso büyü yapıyor hacı bu.
Çünkü heç qorxmusan sən.
Konuşamıyorum. Lan bize de havlama büyüsü yaparsa
İndi çıxdıq. Bir də sihirli annem gibi belə gəlir.
o nerede Taci Dede?
Ya Azərbaycan dünyasına.
Saygıdır moruk şimdi. Büyüğümüz bizden büyük yani. Yani şu an bulldog köpeği bile olsa bizden büyük.
Qorxuram birdən belə pəncərəyə baxar.
Dede diyelim yani. Biz büyüklerimize saygılı insanlarız.
Nasıl?
Torun, torun demeye başladı he. Tamam. Sevdi bizi. E o Umur'un yanına gitti. Umur kim hacı? O kim ya? O kim Taci Dede? Ya Umur kim? Yorumlara yazsana, ben anlayamadım. Taci Dede kısa lafın uzunu, tam tersi miydi lan?
Umur, umur,
Ben seni insan
umur, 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 umur.
yapacak büyü sihiri buldum diyeyim. Sihiri buldum. İnsan olacaksın. Bu süper dedi. Bak o da sevindi. O yazık ya. Ya. Berke ha, ne oldu? Ee? Dudu gel. Ha sikore Dudu geliyor. Lan sil sil. Bu sohbetleri muhabbetleri sil. Dudu geliyor.
Mən qorxuram. Çünki pərdələr tərpənəcək indi.
Bu sohbet nasıl siliniyor? Nasıl siliniyor lan sohbet?
Baxmısan? Yox.
Ya sil tuşu muşu yok mu orada?
Qorxarsınız. Deyim sizə qorxarsınız.
İkimiz de yandık. Ya başımıza neler aldık ya.
Hə? Baxın. Gözü, Tək.
Aa geldi diyor. Ne?
Kamran bassın qoy.
Aa dur geldi. Aa, çok heyecanlandım şu an. Yazıyor. Ben Dudu Peri. Aa yazıyor. Ben Dudu Peri yazdı.
Qorxuram.
Ee? Berke sen bittin. Ya
Gedəyim mamanızın yanına.
bizden uzak dur.
Ha?
Ya ben bir şey yapmadım ki, ben insan ettim. İnsan iyilik yaramıyor ya.
Gedək. Mən qorxuram.
Yoksa kendine tasması.
Sizə bay bay.
Aa, sen şaka yapıyorsun Dudu Peri.
Ana, gəl bura.
Ne tasması?
Sus.